Bu bölümde Peygamberimiz döneminin Mekke ve Medine kısmında meydana gelen biat, Akabe biatları ve bu arada hicret olayı, bunu değerlendireceğiz. Biat, ulul emre bağlılık sözü vermenin adı. Resulullah önemli dini, siyasi olaylar arefesinde veya İslam'ı kabul eden kimselerle ilk defa görüştüğünde biat almıştır. Yani onlardan söz almak, bağlılık sözü almak. Ve biat genelde el sıkışma şeklinde olmuştur. Biatta asıl olan meşru devlet başkanını tanımak, kendini ona bağlı hissetmek ve bu hissi hayatının sonuna kadar korumaktır. Yoksa milletin her ferdinin devlet başkanıyla musafaha ederek veya başka bir şekilde biata fiilen katılması şart değildir. Biat, peygamberin vefatından sonra daha çok siyasi bir karakter kazanmıştır. İslam devletinde idare edenle idare edilenler arasında yapılan seçim veya bağlılık karakteri taşıyan sosyopolitik akit anlamında kullanılmıştır. İşte Peygamberimizin Mekke döneminde iki biat olayı gerçekleşiyor. Birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı. Bunlar İslam'ın Mekke dışına yayılmasına vesile oluyor. Medine'den gelenler var. Peygamberimiz onlarla gizlice görüşüyor. İslam'a giriyorlar. Ve birinci Akabe biatında İslam'a girenler ikinci biata da eleman hazırlamış oluyorlar. Ve ikincisi de gerçekleşiyor. Ve Peygamberimizi Medine-i Münevvere'ye davet ediyorlar. Böylece Mekke'nin o zor şartlarında 13 yıl devam eden tebliğin yeni alanı Medine-i Münevvere oluyor. Hazreti Peygamber her vesileyle Allah'ın dinini anlatmaya Mekke şartlarında devam ediyordu. Hazreti İbrahim'in dininden arta kalan ve bir örf şeklinde devam eden hac mevsimi Resulullah için iyi bir fırsattı. Engellemeye rağmen hac mevsiminde civardan gelenlere dini tebliğ eder, onları tevhide çağırırdı. İşte böyle bir hac mevsiminde Medine'den gelen 12 kişi İslam'a giriyor. Allah'a şirk koşmamak, hırsızlık ve zina yapmamak, çocuklarını öldürmemek, namus iftirasında bulunmamak, maruf şeylerde peygambere isyan etmemek şeklinde bu maddeleri kabul ederek peygamberimize tabi oluyorlar. Ve diğer yıl daha kalabalık bir grup halinde geliyorlar. Resulullah'la buluşuyorlar ve orada da şu biatta bulunuyorlar. Gerekirse savaşacağız. Hem dar günümüzde hem rahat günümüzde hem hoşumuza giden hem de gitmeyen halde seni dinleyeceğiz, itaat edeceğiz.
Seni kendimize tercih edeceğiz. Komutanlarımıza muhalefet etmeyeceğiz. Nerede olursak olalım hakkı söyleyeceğiz. Allah yolunda kimsenin ayıplamasından korkmayacağız. Ve bu şekilde bir kararlılıkla peygambere bağlılıklarını ifade ediyorlar ve peygamberimizi Medine-i Münevvere'ye davet ediyorlar. Ve neticede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları önce önden Medine-i Münevvere'ye parça parça gönderiyor ve en sonunda kendisi de Hazreti Ebubekir'le yola çıkıyor. Hicret bir yerden başka bir yere göç etmenin adı. Eğer bu göçte dinini daha iyi yaşamak gibi mukaddes bir gaye varsa o göç bir kıymet kazanır ve bir cihat olur. Artık bu durumda hicret bir kaçış değil, bir arayıştır. Yani normalde hicrette bir kaçış görüntüsü var. Mekke'de yapamadı, Medine'ye gitmek durumunda kaldı gibi böyle de değerlendirilebilir. Ama gerçekte ise bu da bir cihat. Yani nasıl ki insan şöyle bir geri adım atar, bu ileriye sıçramaya vesile olur. Evet, Peygamberimiz doğup büyüdüğü, 53 yılını geçirdiği Mekke'yi terk etmiştir. Ama dönmek için terk etmiştir ve oraya galip bir komutan olarak gelmiştir. Ve hem orayı fethetmiş hem de gönülleri fethetmiştir. Ve müşriklerin kalesi durumunda olan Mekke artık tevhidin kalesi halini almıştır. Ve Mekke şartları Peygamberimizin hicretini gerekli kılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Peygamberimize hitaben şöyle bildirir. Ve iz yemkuru bike ellezine keferu. Hani bir vakit o kafirler şu şekilde hileler düşünüyorlardı. Liyuthbituke, seni tutup bağlamak, ev yaktuluke veya seni öldürmek, ev yuhricuke veya seni diyarından sürüp çıkarmak. Bunun toplantısını yapıyorlardı. Bunu Darun Nedve'de yapmışlar. Yani işte onu yakalayalım, hapsedelim. Görüşlerden biri bu. Ebu Cehil karşı çıkıyor. Hapsederiz ama yakınları çıkarır onu diyor. Öldürelim diyenler oluyor. Sürgüne gönderelim diyenler oluyor. Neticede şeytani bir fikirle Ebu Cehil öldürelim fikrini daha baskın bir şekilde nazara veriyor ve öldürme kararı alıyorlar. Ve yemkuruna ve yemkurullah. Onlar tuzak kuruyor, Allah da tuzak kuruyordu. Vallahu hayrul makirin. Allah ise en hayırlı tuzak kurandır.
Burada tabi Allah'a tuzak nispet edilmesi hakiki anlamda değil. Yani onlar tuzak kurar, Allah kendi kurdukları tuzağa onları düşürür. Onlar Müslümanlar düşsün diye diyelim bir kuyu kazar. Allah o kuyuya onları düşürür. Bu anlamda anlamak gerekir. Ve Medine döneminde malum bir takım savaşlar oldu. Bunlardan birisi, gerçi doğrudan savaş şeklinde değil ama savaşa gidildi. Tebük Seferi. Tebük Seferi'nde bazıları ağırdan aldılar. Allahu Teala onlara bir sitemle şöyle buyurdu. İlla tansuruhu, eğer siz peygambere yardım etmezseniz fakat nasarahullah, Allah ona yardım etmişti, yine eder. Ve burada hicreti Allahu Teala nazara veriyor. İz ahrecehu'llezine keferu thâniyethneyni. Hani o kafirler, inkarcılar, peygamber iki kişinin ikincisiyken, topu topu onlar iki kişiyken onu çıkartmışlardı. Çıkmak zorunda bırakmışlardı Mekke'den. İz huma fil gar. Hani o ikisi, peygamber ve yanındaki Ebu Bekir mağarada idi. İz yegulu li sahibihi, peygamber arkadaşına diyordu ki la tahsen, üzülme, innallaha ma'ana, Allah bizimle beraber. Fe enzelallahu sekinetehu aleyh derken Allah onun üzerine sekinetini indirdi ve eyyedehu bi cunudin lem teravha, görmediğiniz ordularla onu teyit etti, kuvvetlendirdi. Melekler ordusu olarak bu açıklanır. Bir de hicret olayını hatırlayacak olursak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevr mağarasında bir miktar kalıyor. Oradan Medine'ye doğru yola devam ediyor malum. İşte Sevr mağarasındayken iz sürerek ta oraya kadar gelmişler. Ama göklerin ve yerin askerleri Allah'ın, Allahu Teala bir örümceğe ağ ördürüyor ve kalınca bir ağ. Mağaranın önü tamamen ağla kaplı vaziyette. İçeriye girme lüzum bile hissetmiyorlar. Bir de orada üst kısımda da kuş yuva yapmış vaziyette. Dolayısıyla ya diyorlar burada olmaları mümkün değil ve içeriye bile bakmıyorlar. Ve böylece Allahu Teala inne evhenel buyut le beytül ankebut diye bahsettiği evlerin en gevşeği örümceğin evidir, ağıdır. Örümceğin ağıyla en büyük peygamberini en büyük, en azılı düşmanlarına karşı koruyor. Dilese başka türlü de korurdu ama böyle korumuş. Ve onlar ayrıldıktan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında Hazreti Ebu Bekir yollarına devam ediyorlar. Medine'ye ulaşıyorlar. Ve ceale kelimetellezine keferu sufle, Allah netice itibariyle kafirlerin kelimesini, davasını en aşağıda kıldı.
Ve kelimetullah, Allah'ın kelimesi davası ise hiyel ulya, o daima yüksektir, yücedir. Vallahu azizun hakim, Allah aziz, hakimdir. Burada Peygamberimizin la tahzen innallaha ma'ana deyişi gerçekten çok muhteşem bir durum. Normal şartlar altında artık neredeyse yakalanmışlar. Sebeplerin bittiği bir nokta ama peygamber tabi vahiy geliyor kendisine. Vahiy gelen birisi olarak o durumdan kurtulacaklarını biliyor. Hazreti Ebu Bekir'e de diyor ki ya Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne zannediyorsun? Ne yapabilirler ki? Gerçekten de bir şey yapamıyorlar. Elleri boş geri dönüyorlar. Öte yandan Kur'an-ı Kerim ayetlerinde hicretle alakalı ayetler de yer alır ve hicret edenlere Allahu Teala vaatlerde bulunur. Mesela buyurur ki: "Ve men yuhacir fi sebilillah", kim Allah yolunda hicret etse, yecid fil ardı muragamen kesira ve sa'a. Yeryüzünde gidecek çok yerler bulur ve bir genişlik bulur. Ardullahi vasi'a. Allah'ın arzı geniş. Ve men yahruc min beytihi muhaciran ilallahi ve rasulihi. Her kim evinden Allah ve Resulü için hicret edecek olursa, sümme yudrikul mevt, sonra da ölüm kendisine erişse, fakat vaka ecruhu alallah, onun ecri Allah'a kalmıştır. Allah ona bolca mükafat verir. Ve kânallahu gafûrer rahîme, ve Allah son derece bağışlayıcı, son derece merhametlidir. Burada yani yeryüzünde gideceği çok yer var. Hem buna dikkat çekildi hem de sa'a genişlik. İşte nasıl ki Peygamberimiz döneminde Peygamberimiz önce bir kısmını Habeşistan'a gönderdi. Orada adil bir hükümdar var. Rahat edeceğinizi umarım dedi. Hakikaten oraya gidenler daha hür bir ortamda dinlerini yaşadılar. Ve kendisi de daha sonra kendisi ve geri kalan sahabeler Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Ve orada da bir genişlik buldular. Medine halkı onlara sahip çıktı. Evvelinde Akabe biatlarıyla Medine müsait hale gelmişti. Gönüller peygamberi karşılamaya müsait hale gelmişti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mus'ab bin Ümeyr'i Kur'an muallimi olarak oraya gönderdi. Ve kendisi genç, delikanlı vaziyette orada çok büyük hizmetleri oldu. Ve oradaki insanların İslam'a ısınması onun vasıtasıyla gerçekleşti. Bu arada Kur'an-ı Kerim ayetlerinde hicret edebileceği halde hicret etmeyenlerin durumu da ele alınıyor.
Ve şöyle bildiriliyor. İnnellezîne teveffâhumul melâike zâlimi enfusihim. Nefislerine zulmetmekte iken meleklerin canlarını aldığı kimseler var ya. Galu, melekler onlara der ki fîmâ kuntum. Ne durumdaydınız? Yani niçin hicret etmediniz? Galu, onlar derler ki künnâ mustad'afîne fil ard. Biz yeryüzünde zulme maruz ve zaafa düşmüş kimselerdik. Galu, melekler onlara derler ki elem tekun ardullahi vasi'a. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Fetuhaciru fiha. O arzda hicret etseydiniz. Yani illa burada yaşamanız gerekmiyordu. Feulaike me'vahum cehennem. Onların varacağı yer cehennemdir. Ve saet masira. Ve orası ne kötü bir dönüş yeri. Günümüze bakan bir yön şu olabilir. Yani diyelim ki tamamen gayrimüslim bir ortamda bir takım dünyevi menfaatler için bulunan bir kimse, orada onların örf adetinin baskısı altında onlardan biri gibi yaşamışsa, diğer alemde ben böyle bir toplum içindeydim deyip kurtulamaz. Ve kendisine denilir ki gidebileceğin yerler vardı, neden gitmedin? Yani günümüze bakan bir yönü bu şekilde ele alınabilir. Birinci ve ikinci Akabe biatlarıyla Medine'den İslam'a girenler oluyor ve Musab bin Umeyr'in Medine'ye gönderilmesiyle İslam orada anlatılıyor ve insanlar İslam'ı kabul edecek bir duruma geliyorlar ve Peygamberimizi de davet ediyorlar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önce diğer müminleri gönderiyor, ardından da kendisi Hazreti Ebu Bekir'le yola çıkıyor. Neticede Medine'ye vasıl oluyor. Onlar da Tala'al bedru aleyna, ay doğdu üzerimize diyerek alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimizi hoş amedi ediyorlar ve gönüllerine, bağırlarına basıyorlar ve böylece yeni bir dönem başlıyor, Medine dönemi.